Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok kolay, bir o kadar da çok lezzetli, nefis mi nefis böyle karnabahar kavurması tarifi vereceğim. Ben malzemelerimi hazırladım. Karnabaharlarımı çiçek çiçek ayırdım, yıkadım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, karnabaharlarımızı böyle çiçek çiçek ayıralım. Daha sonra temiz bir şekilde yıkayalım. Arkadaşlar 500 gram karnabahar kullanacağım. Şimdi içerisine şöyle gördüğünüz gibi kaynamış suyumu döküyorum. Tuz ilavesi yapacağım. Biraz böyle tuz serpiyorum. 2 çay kaşığı kadar. Şimdi 15 dakika kadar üzerini kapatacağım ve karnabaharlarımı kaynamış suyun içerisinde bekleteceğim. Arkadaşlar 15-20 dakika kaynamış suyun içerisinde bekletmiş olduğum karnabaharlarımın suyunu süzdüm. Böyle kenara alıyorum. Genişçe bir tavamı ocağımın üzerine aldım. Ocağımın altını da açtım. İçerisine ayçiçek yağımı döküyorum. Bir adet böyle büyük boy soğanımı şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar iri iri ay şeklinde doğradım. İçerisine katıyorum. Şimdi soğanlarımı şöyle karıştırarak biraz pişireceğim. Soğanlarımı birkaç dakika kadar böyle karıştırarak pişirdim. Şimdi içerisine arkadaşlar şöyle küçük diş olacak şekilde 10 diş sarımsağım var. Koydum. Sarımsaklarımı da 2-3 tur böyle karıştırarak kavurduktan sonra içerisine şöyle verev olacak şekilde veya yuvarlak da doğrayabilirsiniz. Bir adet büyük boy havucum vardı. Havucumu da temiz yıkadıktan sonra doğradım. Onu da içerisine katıyorum. Şöyle 1-2 turda havucumu çevireceğim. Evet, şimdi de karnabaharlarımı içerisine alıyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Ve tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu tamamen damak zevkinize bırakıyorum arkadaşlar. Ben de kendi damak zevkimize göre ayarlıyorum. Şöyle 2 çay kaşığı attım. Şöyle 1-2 tur çevirelim. Şimdi de içerisine şöyle gördüğünüz gibi 200 milimlik klasik su bardaklarıyla 1 su bardağı dolusu taze sıkılmış portakal suyu döküyorum. O kadar güzel lezzet veriyor ki portakal suyu. Arkadaşlar burada da yarım limonum var. Yarım limonumun suyunu içerisine güzelce sıkıyorum. Şöyle çekirdekleri gelmesin diye avucumuzu tutalım. <laughs> Yarım böyle orta boy limonun da suyunu güzelce sıktıktan sonra yeterli bu kadar. İyice sıktım. Tekrardan şöyle bir karıştırıyorum.
Şimdi arkadaşlar tavamın kapağını kapatıp kontrollü olarak ara ara karıştırarak karnabaharlarımı güzelce pişireceğim. Evet arkadaşlar, karnabaharlarım çok güzel bir şekilde pişti. Arkadaşlar karnabaharlarımız biraz yumuşadıktan sonra tavamızın üzerindeki kapağı alıyoruz. Ara ara bu şekilde böyle sallayarak karnabaharlarımızı pişiriyoruz ve tamamen o portakal suyunu çektikten sonra zaten kendi yağında bakın böyle güzelce karamelize oluyor. Çok çok lezzetli oluyor. Eğer yağ az gelirse suyunu çektikten sonra 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdirebilirsiniz. Şu anda şöyle gördüğünüz gibi benim karnabahar kavurmam çok güzel bir şekilde karamelize oldu. Şöyle naneli bir yoğurtlu bir sos hazırladım. Arkadaşlar şimdi bunu böyle tabağımın orta yerine koyacağım ve ocağımın altını da kapattım. Şöyle sunum tabağımın içerisine alıyorum. Gerçekten de çok çok nefis oluyor. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Karnabaharlarımın hepsini servis tabağımın içerisine aldım. Arkadaşlar burada da böyle ince ince kıydığım maydanozum var. Şöyle maydanozumuzdan da üzerine görsellik açısından biraz böyle gezdirelim. Aman da aman nefis bir lezzet oldu. Böyle portakal aromalı harika bir lezzet. Mutlaka sizler de deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere diyorum.